yüz sekiz yıl önce yirmi iki Aralık bin dokuz yüz on dört tarihinde gerçekleşen Kafkas Harekatı sırasında başta Harbiye Nazırı İsmail Enver Paşa olmak üzere bu harekat sırasında şehit düşen, gazi olan atalarımızı büyük bir minnet ile yad ediyorum. Harekat her gündeme geldiğinde bu harekatın başarısızlığının tek sorumlusu İsmail Enver Paşa algısı hala günümüzde de devam etmektedir. Bu algıyla beraber yine bu harekat sırasında tek bir kurşun dahi atmadan donarak şehit olan asker yalanı da aynı şekilde devam ediyor. Bu harekat ile ile ilgili doğruymuş gibi anlatılan yanlışlar neler? Öncelikle Sarıkamış cephesi değil, Kafkas Harekatı'dır. Savunma planı değil, taarruz saldırı planıdır. Bununla beraber doksan bin rakamı tamamen yanlıştır. Kafkas Harekatı sırasında Osmanlı ordusunun ihtiyatlar ile birlikte mevcudu yetmiş sekiz bin civarında idi. Esir kamplarında hastalık, işkence ve soğuktan şehit beş bin askerimizle birlikte donarak şehit olan asker sayımız sekiz bin civarındadır. Kurşun atmadan askerlerimiz dondu diye bir olay yoktur. Esir kampları, sonradan vefat edenler ve tüm harekat boyunca şehit olan asker sayımız ise yirmi üç bin civarında. Buna karşılık Rus birliklerinin kaybı otuz üç bin civarındadır. Harekat, Hafız Hakkı, Hasan İzzet ve Ali İhsan Paşaların emirleri dinlememesi, taarruzu geciktirmeleri, Köprüköy yönüne kaçan düşmanı takip etmemeleri nedeniyle istenilen sonuca ulaşılamamıştır. İngilizlerin ve Fransızların tahrip ettikleri belgeler sonucunda Kafkas Harekatı sırasında doksan bin yalanı kulaktan kulağa bugüne kadar gelmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nın ilk başlarında gerçekleşen bu olayda tabii ki bazı başarılar da mevcuttur. Fakat bunlar söylenen yalanlar sonrasında bu başarılarının üstü resmen kapatılmıştır. Ne gibi başarılar kazanılmıştı bu cephede? Birinci Dünya Savaşı'nın hemen başında Osmanlı hudut birliklerinin Rus ilerleyişleri başlar başlamaz süratli bir şekilde geri çekilme, çekilmeleri atılganlığıyla bilinen Rus ordusunun generali Bergman tarafından ciddi bir fırsat olarak değerlendirilmek isteniyor. dört Kasım bin dokuz yüz on dört tarihinde Rus ordusu önce Horasan, daha sonra da Köprüköy bölgesine kadar ilerliyor.
Bu esnada Enver Paşa'nın ikazı sonucu isteksiz bir şekilde harekete geçen üçüncü Ordu Komutanı Hasan İzzet Paşa Rus birliklerine altı Kasım'da Köprüköy'e karşı taarruz icra ediyor ve Rus ordusunu durduruyor. Durdurmakla beraber kalmıyor, Bergman'ı yenilgiye de uğratıyor. Bu durum Osmanlı ordusu için büyük bir fırsat yaratmış olsa da daha sonra Horasan istikametine yapılan taarruzlarda ordu birlikleri bir bütün halinde kullanılmıyor, parça parça şekilde hareket ettiriliyor. Ruslar tamamen imha edilmekten bu şekilde kurtuluyor. Yine bu savaşlarda büyük kahramanlık gösteren Albay Ziya Yergök'ün anılarında bu durum, Allah uzun süreden beri ilk defa bizlere Rusları kaçarken arkalarından seyretmeyi nasip etti diyerek Köprüköy'deki zaferin, kazanılan zaferin ne kadar büyük olduğunu anlatıyor. Ruslar Horasan'da Aras Nehri civarında bu olaydan sonra savunmaya geçiyorlar. Fakat Enver Paşa'nın yaptığı taarruz planlarına bazı komutanların uymaması sonucunda maalesef bu harekat istenilen başarıyı vermiyor. Bu harekat bilinenin, bilinenin aksine Turan Devleti'ni kurmak amacıyla değil, aslında bu cephenin açılmasının en büyük nedenlerinden biri de İstanbul'un güvenliğiydi. Rus ordusunu bu şekilde ikiye bölmüş olunuyordu. Umarım bundan sonraki dönemlerde yeni belgeler ışığında bu hatalı bilgilerin hepsini silmiş, yok etmiş oluruz. Daha fazla bilgi edinmek isteyen olur ise videonun altına yorumlarda bildirirse ben de onlara kaynakları e, teker teker söylerim. Bu vesileyle tekrardan bu harekat sırasında başta Harbiye Nazırı İsmail Enver Paşa olmak üzere bu harekatta şehit düşmüş, gazi olmuş atalarımızı büyük bir minnet ve saygıyla yad ediyoruz.